Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clash of Clans'ı nasıl sınırsız elmas hilesi yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bizim e, aşağıda linkini verdim. Facebook'ta Clash of Clans grubumuz var. Bu orada bir e, Kadir adlı bir arkadaş paylaşmış bu hileyi. Ona teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle inanmayan arkadaşlar için bir göstereyim. Gördüğünüz gibi e, burada her şey sınırsız. E, bazı şeyler değişik. İşte on birinci seviye falan basabiliyorsunuz ama olsun. E, diğer, bu sadece köy binası falan farklı oluyor genelde. Bir de iksirler farklı. Geriye kalan her şeyi aynı yapmışlar. Her şeyinizi alabiliyorsunuz. Ve e, köy e, size oyunu kapatsanız da kalıyor. Mesela ayrıca saldırı falan da yapabiliyorsunuz. Şimdi hilenin nasıl yapıldığını göstereyim. Ee, arkadaşlar <clears throat> hile yapmak için öncelikle root yetkisi olması gerek telefonunuzun. Yani rootlamanız gerek. Rootlu değilse root atın veya hiçbir şey girişmeyin çünkü garanti kapsamı dışında kalıyor telefonunuz root atınca. Şimdi arkadaşlar bu Host Edition adlı uygulamayı indiriyoruz ve indirdikten sonra e, ayarlara giriyoruz. Ayarlardan daha fazla uygulama yöneticisi. Buradan Clash of Clans'ı buluyoruz. Buradan e, başlasın hesap yönetiyor. Veriyi sil diyoruz. Ben demeyeceğim çünkü şu an zaten hile yaptım ben. E, veriyi sil diyoruz. Veriyi sil dedikten sonra da e, tabi şunu da söyleyeyim. Google hesabınızda yedekliyse silin, yoksa oyununuz gider. Ve veriyi sildikten sonra arkadaşlar her ihtimale karşı eğer Google hesabınızda kayıtlıysa buradan Google hesabınızı silin. Ne olur ne olmaz, tabi şifresini falan hatırlıyorsanız sonra da oyununuz elinizden gitmesin. Ee, daha sonra arkadaşlar Host Edition'a gireceğiz. Bur- buradan artı simgesine dokunacağız ve I P adrese doksan iki iki yüz yirmi sekiz nokta sekiz nokta yüz yirmi sekiz, tekrarlıyorum, doksan iki nokta iki yüz yirmi iki nokta sekiz nokta yüz yirmi sekiz adlı I P'ye giriyoruz. O aşağıda videonun altında da zaten var bu I P. E, direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Hostname'e de game e clash of clans nokta com yazıyoruz şu şekilde.
Yani şöyle okun, okunduğu gibi, yani yazıldığı gibi söyleyecek olursak gamea nokta clash of clans nokta com direkt. Add hostname diyoruz. Ben de zaten aynısından var şu. Daha sonra bu burada bu şekilde gözükecek. Oyuna gireceğiz Clash of Clans'e. Ee, ve oyunda genelde yükleniyor da takılı kalıyor oyun. Ee, öyle olduktan öyle olursa yine cihazınızı yeniden başlatın. Daha sonra e, cihazı yeniden başlattıktan sonra girin. Veriler yükleniyor der e, ve oyun bu şekilde açılır. Yine bu şurada yükleniyor da takılı kalırsa e, ki genelde öyle oluyor. beş altı kez deneyin. Muhtemelen açılacaktır. beş, beşinci altıncı deneyişinizde açılacaktır. Pes etmeyin. Çünkü server daha çok yeni. Daha geliştirilmesi gerek. Biraz da üzerine fazla yükleniyorlar server'ın. Böyle oluyor sonra. Bu şekilde hileyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen her zaman yapmak istediğim bir şey yapayım. Bu, şunları bir alalım. Nerede? Evet, cehennem kulesini alalım da. Onu bitir. Orada. <clears throat> Bir dakika. Bir dakika, hep yanlış alıyorum, dur. Evet, ha. Beş tane yapayım. Ha, ama bir dakika yapmadan önce. Ya bunu çok yaptım aslında da. Yine de böyle son seviye büyüyle hiç yapmadım. Normal oyunda benim köy binam sekizinci seviye falan. Böyle diyeyim. Şimdi şuradan hemen max seviye. Güzel. Şimdi. Bu arada burada elmasınız yavaş yavaş bitiyor. Siz oyuna girip çıktıktan sonra elmasınız yine fulleniyor. Yani sınırsız. Siz rahat rahat harcayabilirsiniz.
Şuradan şu şerbet kulelerine saldıralım ya. <clears throat> Evet. Oh, <laughs> evet bayağı. Evet şimdi. Evet, bu bayağı bir içimde kalmıştı benim. Daha öncesinden izliyordum eskiden videolarını. Neyse işte bu şekilde arkadaşlar istediğiniz gibi istediğinizi yapabilirsiniz. Bu arada şuradan yine bu şeyler dolu zaten, iksiriniz falan sınırsız. Ama kara iksir satın alabilirsiniz. Deponuzu fullleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar.